Selam herkese. Bugün Snap'ten oluşturduğumuz mini piyano uygulamasına bakacağız. Tıkladım mini piyano oyunuma. Şimdi yeşil bayrak çıktı önüme. Ben yeşil bayrağı tıkladığım gibi oyunum açılıyor. Tıklıyorum. Açıldı. Sırasıyla do, re, mi tuşlarını piyano şeklinde gösterdim ben. Ve bu do, re, mi tuşlarını çalabilmek için de A, S, D tuşlarını tanımladım. Yani A'ya basınca do, S'ye basınca re, D'ye basınca mi tuşları çalacak. Çok basit bir uygulama. Böyle çalıyor. Hızlı hızlı da yaptım. Eğlenceli, küçük, basit bir uygulama. Şimdi bunun bloklarını nasıl hallettik? Ona geçelim. Edit kısmından hemen geçiyorum. Her bir tuşum için şuradaki sprite kısmını görüyorsunuz. Sprite oluşturdum. Bunu silelim. Şimdi de yani her biri için yeni bir sprite oluşturdum. Sonra geldim, ben bu tuşların isimlerini karıştırmayayım, birbirleriyle karıştırmayayım diye şu isim kısmından her birine do, re, mi isimlerini verdim. Altlarında do tuşu, re tuşu diye yazıyor. Bir de bunların görünümlerine karar vermem gerekiyor. Nasıl görünmeleri gerektiğinde kostüm kısmından şu fırçaya benzeyen kısma giriyorum. Nasıl bir şekil vermek istiyorsunuz? Verin. Ben dikdörtgen verip içini doldurdum. Piyanoya benzesin diye ve tuşların birbirinden ayırt edilsin diye gri, beyaz, siyah renklerini kullandım. Her biri için aynı işlemi uyguladım yani. Re'ye de gelip Re'nin kostümünü ayarladım. Mi'ye de gelip Mi'nin kostümünü ayarladım. Bunları ayarladıktan sonra Do tuşuna tekrar gelelim ve nasıl, hangi blokları kullandığıma bakalım. Script kısmına geliyorum ve bloklarım burada gözüküyor. İlk başta oyunumuzun aşaması ne? Bu oyun başlayacak. Bu oyunun başlayıp başlamayacağını nasıl kontrol edeceğim? Ben dedim ki yeşil tuşa başlayınca oyunum açılsın. Bunu da kontrol dediğim için kontrol kısmından buluyorum. Ben yeşil bayrağı tıklayınca bu bloğu aldım. Dedim ki şimdi oyunumda ne yapacağım ben? Diğer aşama nedir? Ben do tuşunu çalmak istiyorum. Yani bu do tuşunu nasıl çalacağım? Bir tuşa basayım. Mesela A tuşuna bastığımda do tuşu çalsın. Yani ben A tuşuna basacağım. Bunu algılaması gerekiyor. Bunu algılaması, yani algılama dediğim için sensing kısmından A tuşuna bastım mı? Yani bu soruyu bana soracak bir blok lazım. Bunu da Key space pressed, yani bu boşluk olan kısma, yani istediğim 1, 2, 3, 4, 5 A, B, C, D diğer tuşları da kullanabilirdik ya da yön tuşlarını da kullanabilirdim. Ben dedim ki A tuşuna basınca benim do tuşum çalsın. Bu kısmı şey dedim ki yani ne dedik? A tuşuna bastım. Bu soruyu sorsun. Ardından bu soruyu sordu. Hangi nota çalacak? Bu notayı, bunu da ses kısmından, sound kısmından şu notayı çaldır.
Bloğunu getiriyorum. Do kısmı buraya tıkladığımızda notaların numaraları gözüküyor. Hangi notayı kullanırsanız kullanın. Ben basitinden do, re, mi'yi kullandım. Do 60'a denk geliyor. Ondan sonra 0,5 de çalabilir. Yani 0,5 uzunluğunda çalabilir, 1 uzunluğunda çalabilir. Ben 1'i seçtim. Tamam, bunlar halloldu. Peki ne olacak? Bunu nasıl kontrol edecek? Ben eğer A tuşuna bastıysam Do tuşunu, Do'yu çal diyeceğim. Bunun için de yine kontrol kısmına gidiyorum. Hani çünkü kontrol, bir şeyi kontrol ediyorum. Buradan if bloğunu alıyorum. Aldım if bloğunu. Bunu buraya yerleştiriyorum. Çünkü şey diyor, eğer yani A tuşuna bastım mı? Basılıysa eğer ne yap? Git Do tuşunu çal. Peki bunu sürekli kontrol etmem gereken, bunu her seferinde sorması lazım. A tuşuna basılı mı değil mi? Basılı mı değil mi? Bunu da tekrardan kontrol edebilmek için forever bu bloğunu alıp bunları forever bloğunun içine yerleştiriyorum. Diğer tuşlar için de aynısını yaptım. Yani Re'ye geldiğimizde yine her biri için her birine tıkladığımda yeşil bayrağı tıklanınca bu sefer R için S bloğunu, S tuşuna basılı mı? R tuşunun R notasını çalabilmesi için de bu sefer sound kısmından 62'yi seçtim. Yine bir uzunluğu seçmişim. Yani aynı blokları bu sefer farklı vuruşlar, farklı tuşlar için kullandım. Böyle basit, kısa bir uygulama. Bunun için sizler farklı farklı yapabilirsiniz. Örneğin daha bunları küçültürüm. Bunların kostümlerini küçültüp diğer tuşları da, diğer notaları da ekleyebilirsiniz. Ya da birinin vuruşunu 1 yapıp diğerinin vuruşunu 0,5 yapabilirsiniz. Böyle yani farklı farklı şeyler ekleyebilirsiniz. Şimdi oyunumu peki nasıl kaydettim? O kısma gelelim. Buradan şu küçük kağıdı görüyorsunuz. Ona tıkladığımda Save As, şöyle kaydet butonu var. Buradan buluta ya da bilgisayarınıza mini piyanoyu, uygulamanın ismini de tabii kendiniz verebilirsiniz. Ben mini piyano diye kaydettim. Kaydedebilirsiniz. Peki ben hesap açılımında, yani Snap'e girip giriş yaptığınızda, kendinize ait bir hesap açtığınızda projelerinizi oradan görüntülemek istiyorsanız ne yapacaksınız? Ben projelerimden görüntüledim çünkü size şu an. Onda Export Project diyorum ve projem exported, yani dışa kaydedildi. Ben yani kendi projelerime My Projects kısmına geldiğimde mini piyanoyu böyle direkt görüyorum. Bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım anlaşılır olmuştur.
Öncelikli olarak herkese merhaba.
Size Snap'i daha iyi anlatabilmek için sizin için bir oyun tasarladık. Şimdi size o oyunu sizinle beraber tabii sıfırdan yaparak tek tek Snap'i anlatmak istiyorum. Daha anlaşılır olabilmesi için. Öncelikli olarak oyunumuzu anlatmak istiyorum. Sonrasında boş bir sayfada tekrar yapacağız zaten. Oyunumuzda yeşil bayrağı tıkladığımız zaman yön tuşlarıyla beraber maymunumuzun muza değmesi gerekiyor. Maymunumuz muza değdiği zaman arkadan bir ses çalıp maymunun kafasına tebrikler yazısı çıkacak. Şimdi boş sayfada tek tek size anlatmak istiyorum. Önce arka plandan başlayalım. Arka plan için burada arka plan yazısına bastığımız zaman arka planı seçmiş oluyoruz. Yeni bir arka plan ekleyebilmek için de sol tarafta kağıt şeklinde bir sembolümüz var. Sembolümüze bastığımızda kütüphanelerin altında arka planlar kısmı var. Burada Snap'te var olan arka planları kullanmamız için burada import'a bastığımızda arka planı seçmiş oluyoruz. Kostümler içinse burada sprite kısmı var. O kısma bastığımız zaman imlecimiz seçtiğimiz kostüme dönüşüyor. İmleç bu yüzden burada önemli. Yani imleci silersek kostüm seçtiğimizde kostümü zaten göremeyiz. Kostüm eklemek için ise şurada bir imlece bastığımızda yeni kostüm eklemiş oluyoruz. Yerleştirdiğimiz kostümleri de böyle hareket ettirebiliyoruz. Ayrıca kostüm büyütüp küçültmek için de Scratch Junior'da olduğu gibi kodla büyütüp küçültebiliyoruz. Şimdi ilk karakterimizi seçtik. Sprite'ın üstüne bastığımızda yine kağıt sembolüne bastığımız zaman kütüphanelerin altında bu sefer kostümler yazıyor. Bu yüzden basmamız önemli. Eğer kostümleri karakterimizi seçmek için karakterin üstüne basmazsak kütüphanenin altında hep sahne yazar. Bu yüzden de kostüm yerleştiremeyiz. Kostümlere bastığımızda burada bir sürü kostüm seçeneği çıkacak. Hemen bizim işimize yarayacak olanı seçelim. Burada.
Şimdi ikinci kostümümüzü seçmek için imlecimizin üstüne basıyoruz. Kağıt sembolümüzde kütüphanenin altında yine kostümler seçeneğimiz var. Bu arada kostümler alfabetik sıraya göre sıralanmış. Şimdi kodumuzu yazarken muz sabit kalacağı için arka plandaki sabit kalacak, değişmeyecek. Sadece maymunun üzerine kodumuzu yazıyoruz. Kontrol kısmından yeşil bayrağı tıklayınca her zaman her blok tabanlı uygulamada olduğu gibi bu komutla başlıyoruz. Sonrasında maymunu hareket ettireceğimiz için her tarafa hareket ettirebiliyoruz yön tuşlarıyla. Koordinat girmemiz gerekecek. Şimdi sürekli bir tekrar olacağı için sürekli tekrarla forever koymamız gerekecek. Tüm eylemler ardı ardına olmaz. Arada ufak ufak bekleme saniyeleri olması gerekiyor. Diğer türlü çok karışık bir durum olur. Buradan az bir süre bekletebilirsiniz. Sonrasında maymunumuza değdiği için sonrasında kostüm değişikliği olacak. Şimdi if komutunu kullanmamız gerekiyor. Yani maymunumuza değdiğinde arkadan ses çıkacak ve konuşma balonun içerisinde tebrikler yazısı çıkacak. Hemen yine kontrol kısmından eğer konumunu almamız gerekiyor. If konumu. Şimdi buradaki boşluğa maymun muza değdiğinde koymamız gerekiyor. Bir de nasıl isim değişikliği, karakterin ismini nasıl değiştirdiğimizden bahsetmek istiyorum. Burada karakterimize bastığımızda sağ tarafta, burada karakterimizle ilgili küçük bilgiler çıkacak. Bu bilgilerde sprite yazan yer karakterimizin ismi. Bunu buradan değiştirebiliyoruz. Diğer karakterimiz için de aynı. Buraya bastığımızda yine bu karakterimizin de ismini değiştirebiliyoruz.
Şimdi buradan da değiştirmemiz gerekiyor. Sonrasında maymunun kostümünü değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi arkadan ses çalması gerekiyor. Sound kısmından play sound. Şimdi arkada maymun sesi de olabilir. Yani dışarıdan ses de ekleyebilirsiniz. Var olan sesleri de kullanabilirsiniz. Biz şu an var olan sesleri kullanacağız. Onun için bu kısma sesi kaydetmemiz gerekiyor. Yine kağıt imlecinden ya da yani kağıt butonundan sesler kısmı olacak en sonunda. Buna bastığımızda Snap uygulamasında var olan tüm sesler karşınıza çıkacak. İstediğiniz ben bunu seçiyorum. Şimdi bunu seçmemiz gerekiyor. Bunu seçtiğimizde bunun buraya kaydolması gerekiyor bu kısma. Çünkü eğer kaydolmazsa silme kısmı da sağ tuşa basınca delete çıkıyor. Eğer burada olmazsa boşluk kısmına bastığımızda burası böyle boş çıkar. Eklediğim için burada ses çıkıyor. Şimdi tebrikler demesini istiyoruz maymunumuzun. Tebrikler dedikten sonra da yine çok az bir süre beklemesini istiyoruz. En sonunda da tüm eylemleri durduruyoruz. Şimdi bu kısım tamam. Şimdi biz yön tuşlarıyla hareket ettireceğimiz için onları ayarlamamız gerekiyor. Onlar için de yine kontrol kısmını kullanacağız. Buraya bu tuşları kullanmamız gerekiyor. İşte herhangi bir tuşa basıldığında, tabii burası boşluk ama burayı biz işte alt yön tuşuna basıldığında bu olacak, üste basıldığında bu olacak gibi. Şimdi 4 yön tuşumuz olduğu için alt, üst, sağ, sol. O yüzden 4 tane eklememiz gerekiyor bizim buraya. Tek tek Şimdi tek tek hepsini bilmemiz gerekiyor. Sol, sağ, up, down. Şimdi yön ve adım kısmını ayarlamamız gerekiyor. Şimdi yön kısmını sol için 270. Burada 270 yazısı yok. Eğer burada yazı, burada hani seçenek olarak olmayan bir yönü girmek istiyorsanız şu üst kısımdan yönü değiştirebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde. Diğerlerine de ekleyelim bunları. 3 0. Burası aynı. Burası 180. Hepsi her tuşa basıldığında 10 adım gidecek. Şimdi evet, oyunumuz hazır. Şimdi yeşil bayrağı tıkladığımız zaman oyunumuz başladı. Biz yön tuşlarıyla maymunumuzu ilerletiyoruz, ilerletiyoruz, ilerletiyoruz. Tebrikler yazısı ve arkadan bir ses çıkıyor. Anlatacaklarım bu kadardı.